Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı vakitler, hayırlı günler arkadaşlar. Halime'nin Hayali kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Halime. Ne var ne yok, nasılsınız? Antalya haberlerde duymuşsunuz. İki farklı taraftan sıcak hava dalgası geliyor. Koyunlar şimdiden saat şu anda altı. Koyunlar kapıya geldi. Kapıdalar şu anda, bakın şurada kapı var. Ve gitmek için benim komut vermemi bekliyorlar. Bu saatte bile yayılmıyorlar. Şşş. Çıkma. Şşş. Bekleyin bir dakika arkadaşlar. Kapıdan tarafa durdum ki zarara gitmesin. Diğer tarafta ağaçlar var. O yüzden kapıya, kapıdan tarafa durdum. Burada e, sinekten duramadım. Aşırı bir sivrisinek ve normal sinek var. İlaçlama belediye yapıyor iki üç günde bir ama ilaçların sanırım hiç etkisi yok. Sinekten durulmuyor. Her taraf sinek, sivrisinek özellikle daha çok. Ee, bugün normalde klimayı bir iki saat çalıştırıp kapatıp tekrardan uyumaya çalışıyorduk. Yani elektrik faturası çok gelmesin diye. Tekrar açmak zorunda kaldık. Pencereleri açtığımız halde hiçbir şekilde hava serinlemedi. Normalde sabaha doğru biraz serinlerdi. Bugün hava hiç serinlemedi. Antalya'm yanıyor. Herkes bizim e, şehrimize gelmek için can atıyor. Özellikle turistler. Biz de sıcaktan şikayet ediyoruz. Ee, özelliği denizinin olması ama çok aşırı sıcak olduğu için de nefes aldırmıyor. İmkanım olsaydı ya da işte hani durumum müsait verseydi yaylaya gitmek isterdim. Ee, ben daha çok şeyi severim. Ee, tatlı su burada Manavgat tarafında var. Köprülü Kanyon dedikleri bir yer var. Ee, oralarda tatlı su ve girilecek yerler varmış. Tuzlu suyu sevmiyorum. Ve hani olduğu yerler vardır illaki de hani böyle denizle ağaç yan yana sıfır olacak ki hani çıktım mı ağacın gölgesinde durabileceğim bir yer. O da e, bilmiyorum hani bu yakın yerlerde yok. Bizim ya da uzakta varsa bizim gitme imkanımız yok. En güzeli böyle tatlı su olacak şöyle. Tatlı suyunda girip serinleyip e, ağacın gölgesinde oturacaksın. Bu arada arkadaşlar e, bir dakika. İşte klimada yattım mı da belim çok ağrıyor benim. Bel fıtığı olduğum için klima bana dokunuyor. Ama sıcaktan da yatamıyoruz. Ee, bin abone oldum. Gece saat e, on iki gibi bir gibi baktığımda bin abone olmuşum. Bana bu zamana kadar destek veren, bana abone olan, yorum yapan tüm abonelerime, tüm arkadaşlarıma canı gönülden hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ee, kanalım kanal olma yolunda, resmen bir kanal olma yolunda ilerliyor. Sadece bir e, dört yüz küsür saatim kaldı. Benim saatim dolmadı. Saatim eksik. Ee, ondan sonra nasıl yapılacak, ne yapacak ona göre de bir bakarız inşallah. Bir hep şu video düzenlemeyi bile tam öğrenemedim. Onu bile öğrenmedim yani, bir vakit bulup bir kendime bir zaman ayırıp bir video düzenlemesini bile öğrenmedim. İnşallah onu da öğreneceğim. Ee, kızımın elinden telefonu düşüremiyorum. Normalde hep o telefona bakıyor. Ufak çocuk işte illaki bakıyor. Videolara bakıyor. Burada bana destek veren herkese, tüm arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istedim. Allah hepinizden razı olsun. Hepiniz sağ olun, var olun. Seradan çıktık, durmadılar sıcakla, saat yediye geliyor. Burada yırtık bir yer var. Diğer kapıyı kapattım. Diğer kapının da ucuna ben duruyorum. Benim durduğum yer arkadaşlar şurası, bakın. Şurada kapı var. Orada durdum ama burası yırtık. Yırtık yerden çıktılar. Evin yolunu tuttular. Güneş doğdu. <clears throat> Geçen gün Zeynep'le e, ahırın bir gözüne kapattım arkadaşlar. Hepsini yıkadık. O gün de bayağı bir sıcaktı. Bembeyaz oldular. E, koyunları kırktığım koyunlar ama işte kuzular biraz e, artık tüyleri uzun olduğu için beyazlamadılar. Bakın hatta göstereyim. Narin'le Nazlı bayağı bayağı beyazladılar. Ee, geçen günde e, bir haber. Geçen gün e, iki gün oldu sanırım. Cumali'yi alan e, amcamın oğlu almıştı. Kuzenim aradı. E, para atacağını söyledi. Abi dedim ben banka işleri, bilmem hesap işleri bende yok. Ben anlamıyorum öyle şeyleri. Öyle konularda cahil kaldım. Dedim hani elden para verirseniz olur. Şu anda dedim hani sıkıntı yok, koyunlar dedim azaldığı için dedim Cumali'ye bakabilirim. İstediğiniz zaman gelip kestirin dedim ya da kesin götürün ne, ne yapacaksanız. E, amacım şu arkadaşlar, e, Cumali'nin e, benim aslında amacım Merinos koyununu e, çoğaltmak. Çünkü Merinos inanılmaz çabuk bedene gelen, e, çabuk büyüyen bir ırk. E, diğer kendi bacaklı pırıt koyunlarımla, ha, martılar gidiyor. E, onları melezleştirip hani kırma bir ırk yapıp hem boylu bacaklı hem de etli bir ırk yapmak istiyorum. Çünkü kurbanlık üzerine satış yapmak amacım, amacındayım. Bir dakika onların yanına doğru gidelim. Şimdi zarara giderler.
Amacım demiştim. Amacım işte e, Cumali'nin ırkını devam ettirmek. E, sonunda eğer Cumali de giderse karpuz patatesle prens var. Koyunlarımızın koç adayları için. Şu anda e, koç koça gelme zamanı değil. Ağustos'la Eylül başlarında koça geliyorlar. Yılbaşı gibi doğum yapacaklar. E, seneki olan kuzular, doğan kuzular kurbanlık olmuyor. Ee, yani yılbaşında bile doğursa on bir gün önceye geldiği için ya gıdı gıdına gelir. Çünkü benim koyunlarım bacaklı olduğundan boylarına yetişmez. Anca seneye işte iki tane kurbanlık adayım var. Alabilirsem almaya çalışacağım. Ee, şu anda da piyasa çok felaket uçmuş diyorlar. Çok pahalı her şey. Bakalım artık nasip diyelim. Aynı gördüğünüz gibi pilava bir seneden beri baktım on milyar. on milyar ikisini e, satsam yirmi milyar. Bana da bir, se- bir senelik saman arpa parası olarak bana yeter. Allah'a çok şükür. Ben kendi kendimi idare edebildikten sonra, kendi kendimi samanımı yemimi e, bir şekilde ücretini karşıladıktan sonra ben cebime beş kuruş kalsın para istemiyorum. O da kalır Allah'ın izniyle. Çünkü ben bu dediğim gibi hep anlattığım şeydir. Ben bunu kafamı dağıtmak için, stresimi, sinirimi atmak için, üzüntülerimi unutmak için yaptığım bir iş koyunlar. Ee, heh, Cumalimiz de burada. Lütfiye ablasının Cumalisi. Lütfiye ablası çok seviyor Cumalimi. Lütfiye'me de buradan selamlar olsun. Ee, anlat, bir, o da unutuyorum arkadaşlar. Ee, beni takip eden, devamlı yorum yapan kanallardan e, birisi Lütfiye Köyde Bahçe İşleri. Onları hep izliyorum ama çocuğun elinden telefonu alamadığım için T V'den izliyorum. Yorum yapamıyorum. Ya aklıma gelmiyor ya fırsat gel olmuyor ama bakarsam da yorum yapıyorum. Ee, o tekrar ikinci kez oynamış oluyor bende video. Çünkü zamanım olmuyor telefondan izlemek için ya da şarj, şarj sorun oluyor. Çocuk artık evde Zeynep, biliyorsunuz okullar tatil olduğu için Zeynep telefonu şarjını bitirmedikten sonra telefonu elinden atmıyor. Çünkü etrafımızda çocuk yok. Oynayacak kimsesi yok. Devamlı telefon elinde. Sizinle diğer bir şeyimi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ee, hep anlatmak istiyorum aslında da, de gerçi beni devamlı izleyenler benim ee, kanalımın isminin Halime'nin Hayali'nin olmasındaki nedeni bilirler. Hayalim. <clears throat> Hatta Osmaniye'den bir arkadaş yazıyor. Ee, sanırım ismi Murat Uçar'dı. Abla işte yumurta tavukçuluğu yap falan diye yazıyor. Hayalim e, aslında benim de hayalim o. E, <clears throat> Benim tek, tek e, sıkıntım işte kimsesizliğimden dolayı bu samanımı, yemimi getirttirecek kimsem yok. Ee, anca böyle işte akraba, eşe, dosta rica minnet ederekten getirttirmeye çalışıyorum. Telin içine hani böyle eğer YouTube'dan bir gelir elde etmeye başlarsam, e, YouTube'dan gel, elde ettiğim gelirlerle ilk ama amacım ilk önce telefon alacağım. Çünkü çekim kalitesi olarak telefonun özelliğini sevmiyorum. Ondan sonra hafızası çok düşük, hemen doluyor. Sürekli olarak video silmek zorunda kalıyorum. Telefon alacağım. İlk amacım o. Sonra işte eğer inşallah para biriktirebilirsem, ee, en büyük sevdiğim işlerden birisi arkadaşlar, yumurta toplamayı çok seviyorum. Hani insanlar e, hayalleriniz için gayret edin, hayalleriniz, hayalleriniz için neyi seviyorsanız ona emek gösterin diye. Bazısı insan dış ülkeyi gezmeyi sever. Bazı insan alışveriş yapmayı sever. Bazı insan işte koleksiyon sever. Bazısı araba almayı sever. Benim de böyle bir hayalim var. Hayalimdeki şeyim de şu. Yumurta tavukçuluğu yapmayı çok istiyorum ama böyle bir toplamada şöyle elli altmış tane yumurta, yüzden fazla yapmayacağım. Çünkü onun da pazarlaması da sıkıntı. O yumurtadan elde ettiğim para bana inanılmaz bir mutluluk veriyor. Hani bir de onu toplarken sanki böyle bir altın buldum, define buldum, para buldum gibi hissediyorum. Yumurta toplamak çok hoşuma gidiyor. Bir dakika, yine devam edelim. Durmuyorlar artık arkadaşlar, güneş çıktığı için sıcağa kaldılar. O yüzden durmadan hızlı hızlı gidiyorlar. Burada böyle oturacak bir duvar var. Şöyle göstereyim hatta hızlı çevirmeden. Şöyle bir duvar var. Beton telini çekmemişler. Buraya oturdum. Yumurta toplamak çok hoşuma gidiyor. Ee, diğer bir anlatmış, anlat, devamlı beni izleyenler bilir. İnek hayalim var. Ee, o yüzden e, bir tane kanal takip ediyorum. Hep de söylüyorum, doğanın içinde diye Samet diye bir kardeşimi izliyorum. Sağ olsun bir arada bana kanalıma çok destek verdi. İki sefer hatta destek verdi. Onun kanalı çok hoşuma gidiyor. Zaten ineklere baktığı için ayrı bir seviyordum ineklerinin bakımını, ilgisini. Ee, böyle hani bizdeki tuhaf olan şey, bizim burada daha çok hep bayanlar böyle hayvancılık konusunda daha çok böyle ilgilidir, severek yapar. Erkeklerin böyle hani erkek olup da bu kadar hayvan için e, her şeyini bırakıp hayvancılık üzerine sevgisiyle hayvancılıkla geçinen bir aileydi. Şimdi Samet e, YouTube yaptığı için de şu anda inek alıp satmaya başladı. Ve e, inekleri aldığı, gittiği çiftliklerin ineklerini sattığı inekler muhteşem güzel. Keşke diyorum hani imkanım, maddiyatım olsa da orada nakliyesine bile yardımcı oluyorlar. Nakliye bile var. Ama işte dediğim gibi e, maddi imkanım yok, ahırım yok.
Hani bir şekilde bakarım, babamgilin ahırı boş, oraya gider gelirim ama yeter ki bir ineğim olsun. Samanımı yemimi illaki bir akraba, eş, dost karşılar. Bir yana birine getirttirebilirim. Benim işte hayvandaki en büyük sevgim böyle arkadaşlar. Hani şöyle anlatmak isterim. Ee, benim cebime beş kuruş para kalmasın. Sadece ben kızım için e, sütümü, tereyağı yağımı, yoğurdumu bol bol yiyeyim. Ee, bir de tabii ki bol bol yediğim gibi bir de böyle onun e, sütünü, yağını, kaymağını satarak da onun samanını, yemini karşılasam yeter. Ben çene yaparken koyunlar uçtu. Devam edelim. Koyunları son anda burada yakaladık arkadaşlar. Burası dayımın evi. Dayım burada oturuyor. Alt katta. Üstte dayımın oğlu oturuyor. Zaten seralar kapanırsa şurada küçücük bir yer var. Zontaşın suyu buraya devamlı aktığı için burada ot güzel. Buraya da çürük domatesleri dökmüşler. Kokuyu sormayın. Felaket bir koku var. Nerede kalmıştık? İnekçilikten bahsediyorduk. Ee, hatta fark ediyorsanız eğer bu pahalılık, bu stres nereye kadar ama dediği bir internetteki hep yazıları, yorumları hep okuyorum insanlar ne düşünüyor diye. Hayat öyle bir pahalanmış ki sıfırdan bir hayata başlayacak bir insan nerede, hani bizim gibi köylü olmayan, yeri yurdu olmayan insanlar da var. Herkes için değil. Adam nerede o kadar parayı biriktirip de nerede bir yer alıp da bir ev, düzen kurmak. Bazıları diyor hani emekli olup da gideceğim. Ee, bizim burada köyde yaşayıp da çarşıda çalışanlar, insanlar var. Ama işte dediğim gibi bu aile kavramı, ailede devamlı yapıldığı için. <laughs> Günaydın.
Günaydın, merhaba televole.
Merhaba, merhaba. Ne haber?
Allah aşkına.
Ee, ileride yapmayı düşünüyorlar. Mesela hani emekli olduktan sonra arkadaşlar. E, ben şu anda ben hiçbir şeyimi saklamam. Yedi buçuk yıl güvenlik görevlisi olarak çalıştım. otuz beş yaşında evlendim. sekiz yaşında bir kızım var. Allah'ın önce sonra benim. Ee, şu anda arkadaşlar kırk beş yaşındayım. Benim sıkıntım, yani size verecek olduğum tavsiye şu yöndedir. Emekliliği beklemeyin. Ee, sekiz yıldır diyabet hastasıyım. Ee, sağ ve sol dizimdeki sıvı kaybı dizlerimi çok ağrıtıyor. E, ayrıyetten kireç, romatizma, kıkırdak zedelenmesi hepsini saydı. Emekliyi bekliyorsunuz ama ömür aynı yerde durmuyor. Vücut aynı yerde durmuyor. Ayak, kol, bacak her taraf gidiyor. Oturup da mesela eskiden bizim e, zamanımızda, bekarlık zamanımda annem gelin hep söylüyorum sığırları vardı. Biz oturarak sağardık. Bir oturmada dört beş sığır birden sağardım. Banyomu yapar, görevime, işime giderdim. Ee, şimdi makine var. Makine alabilirsiniz tabii ki. Her şeyin kolayı var. Her şeyin daha pratik çözümü var. Ama işte yürürken bile koyunların arkasında koşamıyorsun.
Gidemiyorsun. Gençlik gidiyor. Bu yüzden hani emekliliği beklemek zorundayım diyorsanız da tabii ki siz bilirsiniz. Herkesin maddi durumları, ekonomik durumları ona göre, ona keza. Hep babam mesleğinden dolayı biz okuyalım diye çarşıya gitmiş ya, anneme hep derim arkadaşlar. Keşke köyden hiç ayrılmasaydık. Bir de benim gibi böyle hayatın en büyük acısını yaşamış bir insan. Şöyle hani stresi, siniri, kavgayı, gürültüyü hiçbir şekilde sevmiyorum. İnsanlardan ne kadar uzaksam, ne kadar böyle doğayla, hayvanlarla baş başa, baş başaysam eğer kafam o kadar rahat ve huzurluyum. Önceden hani bu baş ağrısı ne demek, nasıl baş ağrıyor diye merak ederdim. Zamanmış bunları her şeyi gösteren. Başın ağrısını da öğrendik, stresi de öğrendik, her şeyi öğrendik. Halime neden şanslı? Halime Antalyalı, Halime Allah'tan buranın yerlisi, yerli halkı. Annem buralı, annemin yeri yurdundayız. Hani insanlara hak veriyorum, haklı görüyorum. Nerede bir para biriktirip de bir yer alıp da bir düzen kurmak, ev kurmak, ahır hayvan yapmak çok zor ya. Anca anca işte böyle kiralarsan o da çalıştığın kiraya gidecek. Allah kimsenin hani herkesin gönlündeki, hayalindeki, isteğindeki şeyleri Allah nasip etsin inşallah arkadaşlar. Halime çok konuşmayı sevdiği için hadi konuşurken bile ben video dolduruyorum. Evdeki tavukları, gazları da çekelim. Ee, bu arada arkadaşlar var ya, e, illa ki hani hep aynı şeyleri söyleyip söyleyip duruyorum ya. Hayvancılık o kadar güzel bir şey ki. E, devamlı tavuk aldığım bir yerden yine müşteri teklif geldi. beş tane tavuk var diye. <coughs> Şu anda saman ve arpa günde iki milyarlık buğday siparişi verdim. <clears throat> Ee, Zeynep'in iki tane dişi çürümüş. Dişlerini özelde yaptırıyorum. Çünkü devlete git gel git gel git gel çok gün veriyorlar. O yüzden sıkıntı. Ee, Zeynep'in dişlerini yaptıracağım. Bu arada dolgular ne kadar oldu onu da bilmiyorum. Her şey uçtu diyorlar ama yapacak bir şey yok. Tek bir yavrum var. Dişlerini yaptıracağım. İki tane dişi çürümüş. <clears throat> O yüzden para sıkıntım var dedim. Alamam. Ama habire de millet tavuk soruyor. Gurk tavuk sordular. Gurk tavuk var mı dedim. Gurk tavuk yok dediler. Bu giden prens. Şu arkadaki yeni giden şu beyaz koyunun önündeki şu karpuz patates. Prenses, şu prenses. Önde giden de Cumalimiz.
Ee, son bir yövmiye işim kaldı arkadaşlar. Gaziler'de bir yer sera kapatacağız. Dün sera kapattık. <coughs> İki buçuk saatte. Ee, e, patron hemen paramızı peşin verdi. Allah razı olsun. Son bir iş kaldı. Artık dikimlere kadar da yövmiye işi de yok. Yumurtayla idare edeceğiz, yumurta paralarıyla. O tavuklar bu sıcaktan dolayı ilk yumurtayı da kestiler. Allah ne verirse iyi kötü idare edeceğiz. Tavuklarım çok az kaldı arkadaşlar. İki tane daha siyah atakslardan sattım. Şu en son aldığım tavuklardan ikisini, gıcık tavuklardan ikisini köpek mi tilki mi yedi. O da öyle zarar ettirdi bana. Horoz çok yine. Hatta işte bayan gene horoz var dedi. Dedim, horoz, al, tavuk almayacağım. Köpek benim burayı bitiriyor. Kazlar da burada. Bunlar yine, yine tek kaldılar. Şu anda tüy dökme dönemindeler. Her yer tüy oldu. Açalım. yüz tane, yüz tane tavuğum olsa bana Allah'a çok şükür var, beni geçindirir. Ama işte iki metre telin içinde küçücük yerde kedi, köpek, sansar, tilki bitiriyor. Bunları yemiyor köpek. Bunlar hep dışarıda. Bunlar kendini savunuyor. Bahçemin evin önündeki bu küçük yeri arkadaşlar bellemeden e, bamya diktim. Bamyalar çıktı ama otu da bellemediğim için <clears throat> pardon. Otun içinde bamyalar gözükmüyor. Birazcık esasen çapalar size gösteririm. E, bamyanın kilosu Antalya'da elli T L. Bilmiyorum başka illerde ne kadar. yüz T L'den elli T L'ye düşmüş. İşte bir bamya bile dikseydim şu anda güzel para alırdım. Ama işte, işte imkanlar doğrultusunda. Şu baş tarafa, havuzdan tarafa, şu baş tarafa da arkadaşlar seralardan e, köklediğim biberleri diktim. Onlar sürülecekti. Ben dedim istedim alabilir miyim dedim. Al dediler. Festikan ektim. Birkaç beş on kadar da biber diktim. Bazıları tuttu, bazıları tutmadı. Saksılara da biber diktim yine aynı şekilde. Bir tanesinde çiçek var. Yine festikana, festikan yine ektim. Söyledim bilmiyorum. Bu arada bir şey öğrendim arkadaşlar. Diyabet hastası olan varsa aranızda. Festikanı çayını içtiğiniz zaman çayın e, o çay şekeri düşürüyormuş. Festikanım inşallah büyürse e, şey yapacağım. Şekeri biraz dengelemeye çalışacağız. Çiçeklerim bu durumda.
Size şimdi bir de atı göstereyim. Atın maşallahı var ya. Kral. Sen çok uslusun ya. Çok uslu maşallah gerçekten. Yularını kırmış. Şeyin içinde bakın şu saman yediği şeyin içinde demiri düşmüş. Çok uslu. Dün bunu su verdim. Suları kalmamış. Hemen ablayı öğrendi. Normalde benim olmadığı için biraz da sahibiyle biraz tersiz benim yeğenle. Ee, baktım hayvancağız demire vuruyor susuzluktan kendini. Gelen bakan da olmadı. O yüzden su verdim. Hemen alıştı. Beni gördü mü yanıma geliyor. Oğlum. Tatlı oğlum benim. Sandıkları düzeltmiyorum arkadaşlar. Çünkü düzeltiyorum düzeltiyorum yine aynı. Ee, at giderse eğer tekrardan düzeltip üstünü naylonla kapatıp iple saracağım. Yoksa başka türlü onun davarıymış, bunun koyunuymuş, atıymış derken sandıklar mahvoldu. Zeytin toplarken yine lazım olacak, isteyecekler ama at şey maalesef top, toplu durmuyor. Mahvettiler hayvanlar. Evet, şimdi size bir gelen bir şey göstereceğim. Halime'nin hayalinin, ömrünün, hayatının adandığı kişi. Geliyor. Geliyor. Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Gel. Gel annem. <laughs> Size göstereyim arkadaşlar. Gelmedi bir dakika. İşte benim ömrüm, hayatım bunun üzerine kurulu. Annesi bunun için yaşıyor. Kuzucuğum. Dün zontajı açtık. Gariban havuzu nasıl olur, nasıl olur adlı çalışmamızı size sergileyeceğiz şimdi. Garibanın havuzu böyle olur arkadaşlar. Leğende çimiyorduk. Terfi ettik. Bu zontaj evinde duruyor. Annem gelindi. Dün zontajı açtım. Hem dedim burayı sulayayım. Aklıma geldi dedim. Zeynep önceden buna koyduğum zaman çok korkuyordu. Boyu uzadı maşallah. Geçti şimdi boyu. Fazla doldurmadım. Öğlen bu su, su burada kaynar sıcaktan dolayı. Çok sıcak çünkü. İçine ördeklerimizi bile attık. Ördekler yüzme dersine başladılar. At annem. Öğlen sıcak oldu mu bebeğim içine girecek. Mutlu musun bebiko? Öğlen gireceksin mi annem?
Bir de gerçek havuzumuzu gösterelim.
Gerçek havuzumuzu göster ama onu biz doldurmuyoruz annem. Onu ben sana sokmam ki. O çok derin.
Gerçek havuzumuzu biliyorlar anne. Bu da gerçek havuzumuz ama ben girmiyorum. Burası babama ait ev olduğu için sondaj da babama ait. Biz bunu doldurmuyoruz çünkü havuzda bir de arızalı. Herhalde bir yerlerinde bir kaçaklık var. Bir gün içinde durmadan su hemen gidiyor. iki üç gün dursa su ısınır. Ya da bir günde dursa ısınır da e, dur, durmadığı için su hemen gidiyor. Hemen çekiyor. Ha size şey gelmişken biberlerimi de göstereyim. Bunlar arkadaşlar kökleyip de diktiğim biberlerden. Çer çöp işte atıyorlar. Benim buraya kadar geliyor. Burası biber. Aloe veralarım sıcaktan mahvoldu. Fazla uzadı arkadaşlar. Bu video biraz uzun oldu. Konuşmayla geçti. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beni destekleyen herkese, bin abone olmamı sağlayan herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Aynı şeyleri söyleyip söyleyip durma halime. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.